Hani arabanın e, kendi öz fiyatına bakacak olsan vergi fiyatı öz fiyatından daha fazla oluyor.
Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlarına motorlu taşıt vergileri hakkında ne düşündüklerini sorduk. İşte yorumlar.
Allah aracımız yok. Araç alacak durumumuz da yok. Allah nasip ederse olmasını isterik ama hani bunlar nasip de olacak gibi gözükmüyor yani. İnsanın güzel bir geliri olması lazım ki araç alması lazım. Şöyle bir hesap yaparsak asgari ücretli çalışan olduğumuzu göz önüne getirirsek hani yirmi iki bin, yirmi üç bin, yirmi dört bin T L oluyor. Yani bir sene yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. O parayı bir köşe alsak yani iki yüz bin T L oluyor. Hani ancak gidersin pert bir araba alırsın. O da hurdacıdan, o da gitmez.
Yani abi bu dönemde araba alacak insan çalışsa dahi on yıl süreci, on yıl bir sürede çalışması lazım, bir araç alması lazım. O araç yani artık ya külüstüre çıkmış ya perti vardır. Yani bu vergiler dahilinde bir araba almak zor.
Alamıyoruz. Yapacak da bir şey yok yani.
Çünkü bizim araç şu an azıcık sefaletin olduğu bir yerde araçtan bahsedilir mi? Her şartları başına almış gitmiş.
Piyasadan parayı çekmenin başka bir yolu yok. Pahalı olacak ki biz talep etmeyeceğiz. Farklı arz talep dengesi kurulamaz. O yüzden yapacak bir şey yok. Katlanacaksınız.
Benim bildiğim kadarıyla zaten vergiler yüksektir. Örneğin benim gibi vatandaşa sorduğun zaman de ki valla hadi sen nasıl bir, bir araç alabilirsin? Benim hayalimdir. Asla alamam. Bir emekli insanım.